Merhaba arkadaşlar, türevin 3. bölümüne yerel maksimum ve yerel minimum noktaları ile devam ediyoruz. Bu dersimizde türev namına hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Sizlere sadece yerel maksimum ve yerel minimum noktalardan bahsedeceğim. Bunların bulunmasıyla alakalı sorular çözeceğiz. Bu yerel maksimum ve yerel minimum noktaların türevle olan ilişkisini bir sonraki dersimizde aktaracağım sizlere. Ama türevle ilişkisinden önce bu dersimiz oldukça önemli. Yerel maksimum ve yerel minimum kavramları tam olarak yerine iyice oturması gerekiyor. Öncelikle yerel maksimum kavramından bahsedelim. A kümemiz reel sayıların bir alt kümesi ve AB sınırlı kapalı aralığı içerisinde olmuş olsun. F fonksiyonu da A'dan reel sayıları tanımlı ve x0 AB açık aralığından bir eleman olsun arkadaşlar. H büyük 0 için f fonksiyonu x0 eksi h virgül x0 artı h aralığında en büyük değerini x0 apsis noktada alıyorsa x0 fx0 noktasını f fonksiyonun bir yerel maksimum noktası denilir. Korkutucu cümle bize ne anlatmak istiyor? Bunu basitleştirerek size anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Burada bir sürü grafiğimiz var. Bu grafikler üzerinde yerel maksimum nokta araştırmasını yapacağız ama ben şöyle biraz daha böyle zoom yapılmış, büyütülmüş bir grafik üzerinde size şu cümleyi izah etmeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle bir fonksiyonumuz olmuş olsun. X, Y koordinat düzlemimizi de şöyle çizelim. Bakın şu nokta acaba bir yerel maksimum nokta mıdır? Yani fonksiyonun çıkabildiği maksimum bir seviye midir? Bunun araştırmasını yapacağız. Bakın şurada söylemek istediği şey şu. Yerel maksimum veya yerel minimum nokta olup olmadığını araştırdığınız apsis değerinden h komşuluğu kadar mesafede noktaları inceliyorsunuz. Yani ben burada maksimum nokta mı değil mi araştırmasını yaptığım noktanın şöyle komşuluğunu alıyorum arkadaşlar. Yakından bir kesit alıyorum yani. Ve şunlara bakıyorum. Benim araştırmamı yaptığım şu noktanın yakınındaki şu noktalar ki burada sonsuz tane nokta var. Çünkü reel sayılar kümesi üzerinde çalışıyoruz. Acaba benim yerel maksimum olup olmadığını merak ettiğim şu noktadan daha mı küçükler, daha mı büyükler? Arkadaşlar şu iki yeşil kesit arasında biraz daha zoom yapıyorum. Bakın şöyle bir grafik oradaki ve benim araştırmamı yaptığım nokta şurada. Yeşil şeritlerimiz de şu şekilde kesitimiz. Bakın o turuncu noktalara dikkat ederseniz arkadaşlar siyah noktanın hep daima nedir? Altında. İsterseniz siyah noktaya sonsuz yakınlıkta bir nokta alın. Yani limit alın. O noktada siyah noktaya hiçbir zaman ulaşamayacağı için daima siyah noktadan küçük kalacaktır. Çünkü arkadaşlar fonksiyonum sol tarafta artarak gelirken tam siyah noktadan sonra azalmaya başlıyor. Yani siyah nokta bir dönüm noktası, bir zirve nokta. Bir dağın zirvesine çıktığınızı düşünün arkadaşlar. Solunuzda uçurum, sağınızda uçurum değil mi? Ve sizin ayak bastığınız noktadan daha yüksek bir nokta yok. O zaman işte arkadaşlar bu nokta ne oluyor? Yerel maksimum nokta oluyor. Komşuluğundaki noktalardan daha büyük seviyede olduğu için, daha yüksek seviyede olduğu için. İşte bu cümlenin bize anlatmak istediği şey bu arkadaşlar. Yerel maksimum ve yerel minimum meselesinin tam olarak tanımı arkadaşlar sizi hataya götürmeyecek mantığı bu şekilde verilebilir. Bunu daha Basitleştirerek şöyle de söylenebiliyor arkadaşlar bazı kitaplarda ve yorumlarda. Fonksiyonun artanlıktan azalanlığa geçtiği noktada bir yerel maksimum nokta oluşur. Evet, az önce biz de zaten teğetlerin eğiminden böyle bir yorum gerçekleştirdik değil mi arkadaşlar? Fonksiyon artarak geliyor, sonra azalmaya başlıyor. Nereden itibaren? Şu siyah noktadan itibaren. Dolayısıyla burada bir zirve nokta oluşuyor. Maksimum nokta oluşuyor. İşte bu yüzden de buna yerel maksimum nokta diyoruz. Tabii bir noktanın yerel maksimum veya yerel minimum olması için arkadaşlar bu yeterli bir veri değil bizim için. Başka neler olması gerektiğini ilerleyen dakikalarda sizlere anlatacağım. Şimdi şu ana kadar öğrendiğimiz bilgilerle bize verilen şu grafiklerdeki x0 apsisli noktanın bir yerel maksimum nokta olup olmadığını inceleyelim. Aslında burada verilen bütün grafiklerde x0 apsisli noktaların hepsi bir yerel maksimum noktadır arkadaşlar. Nasıl olduklarını görelim. Mesela bakın şurası x0'a fx0 noktasında şöyle bir kesit aldığınızda komşuluğundaki noktalardan daha yüksek bir seviyede şurası. Dolayısıyla arkadaşlar bu nokta bir yerel maksimum noktadır. Benzer şekilde bakın burada şöyle komşuluk alın. Yakınındaki noktalardan daha yüksek seviyede değil mi? Tam şu x0 apsisi nokta. Dolayısıyla burası da bir yerel maksimum noktadır. Burada arkadaşlar bir kesit alıyorum. Bakın şu noktalar zaten çok aşağıdalar değil mi? Yukarıda fonksiyonun bir parçası daha var ve sol taraftaki parçadan daha yukarıda bu noktalar. Ama arkadaşlar burada da şöyle azalarak gidiyor bakın. Yani şu kırmızı noktanın, şuradaki x0 apsisi noktanın yanındaki noktalar x0 apsisi noktadan biraz daha aşağıda devam ediyorlar. Azalarak gittiği için fonksiyon. O yüzden burası da bir maksimum nokta oluyor. Burada arkadaşlar bakın bir kesit alın. Zaten grafik üzerindeki noktalar tanımlı olduğunuz şu noktadan hep aşağıdalar. Dolayısıyla burası bir maksimum noktadır. Ve dikkat edin arkadaşlar, maksimum noktasının görüntüsü fx0'dır. Yani şurası değil maksimum nokta. Orada bir tanımsızlık var. Tanımsız noktalarda yerel maksimum ve yerel minimum nokta olmaz. Bunun sebebini ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim sizlere. Bir not olarak bahsedeceğiz. Şimdi diğer fonksiyonumuza bakalım. Bakın şurada bir kırılma noktası var. Sağ tarafındaki noktalarda ise aynı hizada. Ama arkadaşlar ben x0 noktası için araştırma yapıyorum ve x0 şu sol tarafındaki noktalardan daha yukarıda olduğu için onlara göre maksimum noktadadır. Yani zirvededir. Yan taraftaki noktalarla aynı hizada olması x0'a yerel maksimum nokta dememe engel bir durum söz konusu değildir. Çünkü o yanındaki noktalar da aslında bir yerel maksimum noktadır. Çünkü onların da görüntüsü fx0 yani zirve nokta. Ama biz burada hususi olarak x0 noktasını araştırdığımız için onun üzerine yorum yapıyoruz. O da bir yerel maksimum nokta olduğu için onu baz alıyoruz. Mesela siz burada bakın şurada bir kesit alın. Bu aradaki şu nokta da bir yerel maksimum noktadır. Çünkü yakınındaki hiçbir nokta bakın ondan daha yukarıda değil. Yani daha büyük değere sahip değiller. O yüzden ben şu noktayı da bir yerel maksimum nokta olarak kabul edebilirim. Yeter ki h kadar komşuluğunda ondan daha büyük seviyede, daha büyük değerde bir nokta olmasın. O yüzden arkadaşlar şu köşe nokta, kırılma noktası bir maksimum noktadır burada da. Şuraya gelelim. Bakın yine kesit alıyorum. Tam şurada. Az önce aslında şuradaki fonksiyonumuza benziyor bakın. Zaten şuradakiler bu noktamızın oldukça aşağısında. Şuradakiler ise bunun hizasında. Önemli değil arkadaşlar. Ben şu kesit içerisinde şu x0 apsisi noktanın burasını yerel maksimum olarak kabul edebilir miyim? Edebilirim.
Çünkü bu kesit içerisindeki şu noktalardan daha yukarıda bir seviyede bulunuyor. Sağ tarafındaki noktalar ise ondan daha yukarıda değil. Bu grafik sağ tarafta şöyle devam etseydi arkadaşlar, hemen bitişiğindeki şu nokta, bu nokta, şu nokta buradaki noktadan daha yukarıda olduğu için artık ben buna yerel maksimum nokta diyemezdim. Çünkü bu daha maksimum veya şuradaki daha maksimum. Umarım mesele anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi bir de yerel minimum nokta üzerine konuşalım. Aslında aynı tanımı ve aynı incelemeleri burada yerel minimum olarak yapacağız arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Yine bakın h kadar komşuluğu içerisinde eğer x0 apsi noktada en küçük değerini alıyorsa f fonksiyonumuz, bu durumda arkadaşlar x0 fx0 noktasına f fonksiyonu bir yerel minimum noktası denilir. Mesela bakın burada ayrıyeten tekrar grafik çizmeme gerek yok sanırım. Tam şurada arkadaşlar bir kesit alın. Bakın x0'ın bitişiğindeki noktalar x0 apsisi noktadan daha yukarıdalar. Ve x0 apsisi nokta kadar aşağı inmiyorlar. Yani ondan daha küçük değiller. O yüzden burada x0 apsisi noktamız bir yerel minimum noktadır. Burada arkadaşlar bakın bir kesit alıyorum. Bakın şuradaki noktalar şu noktadan daha büyük. Buradakiler de daha büyük. Yani minimum şurada ulaşıyoruz biz değerimize. O yüzden burası bir yerel minimum noktadır. Buraya bakalım arkadaşlar. Şöyle bir kesit alıyorum. Bakın şu noktamız soldaki noktalara göre daha aşağıda, yani daha küçük. Dolayısıyla bir yerel minimum nokta mıdır? Evet. Hocam sağdakiler bununla aynı değere sahip, önemli değil. Ben şu kesit içerisinde bunu yerel minimum olarak kabul edecek veriye sahip miyim? Evet. Yanındaki noktalardan daha küçük çünkü. Bunun sağındaki şu değerlerde bunlar da yerel minimum noktadır arkadaşlar. Şuradaki turuncu noktaya göre kesit alırsam mesela şöyle bir kesit aldım. Bakın şuradaki değerler buradan daha büyük. Dolayısıyla bu onlara göre daha küçük olduğundan ötürü bir yerel minimum noktadır. Devam ediyoruz. Bakın şuradan bir kesit alalım. Şu noktamız arkadaşlar buradaki noktalara göre daha aşağıda. O zaman bu bir yerel minimum noktadır. Şöyle yine kesitimizi aldığımızda bakın tanımlı olduğu noktaya odaklanıyorum sadece. Şu nokta buradaki noktalardan daha aşağıda, buradakilerden de daha aşağıda kesit içerisinde. Dolayısıyla bu en küçük noktamızdır. Yani minimum noktamızdır. Dolayısıyla x0 burada da yerel minimum noktadır diyoruz. Burada kesit aldığımızda da bakın şu nokta grafik üzerindeki şu noktalardan daha aşağıda. Yani en küçük değere sahip. Dolayısıyla bu da bir yerel minimum noktadır. Evet arkadaşlar, yerel minimum ve yerel maksimum noktalar bu şekildeydi. Şimdi birkaç notumuz var. Bunlar üzerine de konuştuktan sonra Ergi Yayınları'nın sorularına geçiş yapacağız. Birinci notumuzda diyor ki arkadaşlar bir fonksiyonun yerel maksimum ve yerel minimum noktalarına genel olarak ekstremum noktaları denilir. Evet, size birisi ekstremum noktaları nedir derse arkadaşlar anlayın ki hem yerel maksimum noktaları hem de yerel minimum noktaları, yani her şeyi soruyor demektir. Bunların tamamına ekstremum noktalar diyoruz. Şimdi burası önemli. Bir fonksiyonun tanımlı olmadığı noktalarda ekstremum noktası yoktur. Arkadaşlar bunu zaten bakın ispatlamaya dahi lüzum yok. Neden? Bir nokta düşünün tanımsız şu şekilde. Ben bunun maksimum nokta olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bir kere noktaya tanımsız diyoruz. Yani böyle bir nokta yok zaten.
Olmayan bir noktanın maksimum ya da minimum olduğuna dair bir hüküm çıkarabilir miyim? Çıkaramam. Olmayan şey üzerine bir yorum getirilemez değil mi? Diyelim ki getirmeye çalışacaksın. Yani buradan bir kesit aldın. Bakın yakınındaki noktalar bundan daha küçük değil mi? Ama bunu neye göre yorumluyorsun? Bunların görüntüsüne göre bakın. Mesela şu noktanın görüntüsü buradayken senin maksimum nokta olup olmadığını tespit etmeye çalıştığın noktanın görüntüsü burada. Yani daha büyük görüntüye sahip olduğu için buna yerel maksimum diyorduk bir önceki sayfamızda. Ama arkadaşlar burası tanımsız olduğu için ben A'nın ordinatını bulamıyorum. Yani FA, buna f fonksiyonu dersek FA yoktur. Dolayısıyla bir kıyaslama yapmam söz konusu değildir. Dolayısıyla arkadaşlar tanımsız olunan noktalarda ekstremum nokta yoktur diyoruz. Evet, mesela bakın burada tanımsızlık var. Normalde böyle zirve gibi duruyor. Maksimum nokta gibi duruyor. Ama arkadaşlar görüntü bulabiliyor muyum? Hayır. Tanımsızlık var. Dolayısıyla bu bir yerel maksimum nokta değildir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şurada bir yerel maksimum nokta var mı? Yok. Çünkü burada da boşluk var. Burada da boşluk var. Yani tanımsızlık var. X0'ı bulamıyorum. Dolayısıyla burada maksimum nokta yoktur diyoruz. Veya minimum nokta da yoktur. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Yine tanımsızlık var. Yerel minimum nokta değildir. Buraya bakıyoruz. Yine tanımsızlık var. İstediğiniz kadar kesit alın, araştırma yapın. Siz bu noktanın görüntüsünü bilmediğiniz için yorum getiremezsiniz. Dolayısıyla da ekstremum nokta yoktur diyoruz. Ve geldik son notumuza. Bu notta da arkadaşlar bize şunun bilgisini veriyor. Sınırlı tanım aralığı içerisinde uç noktalarda ekstremum nokta var mıdır yok mudur? Arkadaşlar bu bilgileri size tek tek böyle okumayacağım. Direkt grafikler üzerinden bunun yorumlamasını yapacağım ama size tavsiyem bu tanımlamaları iyice anlamaya çalışın. Yani gözünüz, diliniz matematiksel tanımlara alışmış olsun. Şimdi arkadaşlar ben şu uç noktada yani A apsisi noktada acaba yerel minimum ya da yerel maksimum nokta var mı yok mu bunu inceleyeceğim. Ne yapıyoruz? Hep kesit alıyoruz değil mi? Bakın şuradan bir tane kesit alacağım ve bunu şöyle zoomlayacağım. Bakın orayı biraz büyütelim şöyle. Şuradan bir tane kesit aldım. Biz normalde ne yapıyoruz? Soldan ve sağdan kesit alıp onu bir aralık içerisine alıyoruz ve soldan sağdan inceleme yapıyoruz. Ekstrem nokta olup olmadığını araştırmak için. Ama arkadaşlar burası uç nokta ve solunda bir grafik yok. Dolayısıyla soldan kesit almamın bir anlamı da yok. Ben sadece bu fonksiyonun tanımlı olduğu şu sağ taraftaki noktalar arasında benim ekstremum nokta incelemesi yaptığım şu noktanın kıyaslamasına bakmam yeterlidir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bu noktanın hemen bitişindeki şu noktadan itibaren bu noktalar ne oluyor? A apsisli noktamızdan daima büyük mü? Evet. Sonsuz çoklukta yakınlıktaki nokta bile A apsisli noktadan biraz daha büyüktür. O yüzden arkadaşlar bu nedir? Bir minimum noktadır. Kendi kesiti içerisinde, kendi h komşuluğu içerisindeki noktalarda en küçük nokta budur değer bakımından. O yüzden yerel minimum nokta diyoruz buna. Mesela bakın sağ taraftaki parçaya dikkat edin arkadaşlar. H noktası hemen bitişindeki şu noktalardan daha yukarıda. Bu da yerel maksimum noktadır. Benzer şekilde bakın burası da yerel maksimum nokta çünkü bitişindeki noktalardan daha yukarıda. Bu da yerel minimum noktadır çünkü bitişindeki noktalardan daha aşağıda, daha küçük değere sahip. Bu son iki notumuzu şöyle toparlayacak olursak tanımsız noktalarda ekstremum nokta yoktur. Uç noktalarda ise ekstremum nokta vardır.
Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de bu bilgileri türevlerle ilişkilendirerek kullanacağız. Şimdi Ergi Yayınları'nın sorularına geçiş yapabiliriz. Birinci sorumuzda tanım kümeleri 1-4 kapalı aralığı olan ve grafiği verilen bu fonksiyonlardan hangilerinin 3 farklı ekstremum noktası vardır? Ne demek istiyor arkadaşlar? Bakın 3 farklı ekstremum nokta demek ister yerel maksimum olsun ister yerel minimum fark etmez. Çünkü ekstremum nokta demek hepsini kapsıyordu. Yeter ki bana böyle 3 tane nokta bul diyor. F1 fonksiyonuyla başlayalım. Bakın uç noktalarda burada ne var? Yerel minimum nokta vardır. Bunları da yazalım şöyle. Şurası ise nedir arkadaşlar? Bir maksimum noktadır. Tanımsızlık da yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yanındaki noktalardan daha büyük değere sahip olduğu için bir yerel maksimum nokta vardır. Bakın burada 3 tane noktamız ekstremum noktadır. Dolayısıyla arkadaşlar birinci fonksiyonda 3 farklı ekstremum vardır diyoruz. İkinciye bakalım şimdi. Burada uç nokta bir yerel minimum nokta vardır. Şuraya baktığınızda parçalı fonksiyonda şurası bir yerel maksimum noktadır. Buraya baktığınızda arkadaşlar yine bir yerel minimum noktadır. Bakın parçalı fonksiyonların bir kısmı illaki tanımsızdır. Dolayısıyla burada yerel minimum vardır derseniz yanlış yaparsınız. Bakın parçalı fonksiyonların parçalandığı noktada bir uç kesinlikle boştur arkadaşlar. Burada kalkıp da minimum diyemezsiniz. Birinci sebebi tanımsız noktalarda ekstremum nokta yoktur. Yani burası tanımsız olduğu için minimum diyemezsiniz. Zaten kafadan gitti. İkincisi biz nasıl yerel maksimum yerel minimum tespiti yapıyoruz? Kesit alarak değil mi? Bakın çok yakın kesitler aldığınızda şu sağ tarafta üst parçada noktalar var buradan daha büyük olan. Dolayısıyla f2 fonksiyonunda 3 tane farklı ekstremum noktası olmuş oldu. Bunu da alıyoruz. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Bir yerel maksimum nokta vardır burada. Şurada da yine bir yerel maksimum nokta vardır. Burada ise bir yerel minimum nokta vardır. Bunun da 3 farklı ekstremum noktası olduğu için bunu da alıyoruz cevaplarımız arasına. Buna baktığımızda bakın bir yerel minimum nokta var. Şurada da bir yerel maksimum nokta var. Peki arkadaşlar şurası nedir? Hiçbir şeydir. Orası bir dönüm noktası değil. Yani artanlıktan azalanlığa geçtiği bir nokta değil. Fonksiyon daima artmaya devam ediyor bakın arkadaşlar. Hatta sizlerle bunu daima artan daima azalan fonksiyonlarda uzun uzadıya konuşmuştuk bakın. Burada aslında anlık bir teğetin x eksenine paralelliği söz konusu. Yani eğimi 0 yani türev 0 orada ama çift katlı kök oluyor arkadaşlar ve dolayısıyla da daima artanlık devam ediyor. Ama bir maksimum nokta olması söz konusu değildir. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz bakın. Kesit alalım arkadaşlar. Hem sağdan hem soldan komşuluk alıyorum. Bakın şu sağ taraftaki parça artarak gidiyor değil mi? Dolayısıyla ben şuradan bir nokta aldığımda şu noktadan daha mı yukarıda? Evet. Görüntüsüne dikkat edin arkadaşlar. Daha yukarıda. Dolayısıyla çok yakın komşuluğundaki kesitlerde ondan daha büyük noktalar var. O yüzden ben buna yerel maksimum diyemem. Veya bakın sol tarafından düşünün arkadaşlar. Sol tarafındaki grafik de azalarak gidiyor. Yani buradan aldığınız bir noktanın da görüntüsü şu noktadan daha küçük. O zaman yerel minimum da diyemezsin. Çünkü bu kesit arasında ondan daha küçük değere sahip noktalar da var. O yüzden arkadaşlar bu nokta burada hiçbir şeydir. Yani ekstremum nokta falan değildir. Dolayısıyla burada iki tane olduğu için bunu cevaplarımıza almıyoruz. O halde cevabımız F1, F2 ve F3 olmak üzere C şıkkı olacaktır.
İkinci sorumuzda f eksi 2 3 kapalı aralığından reel sayılara tanımlı ve fx kuralımız verilmiş. Diyor ki bu ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar size dersin başında demiştim ki bu dersimizde hiç türev kullanmayacağım. Türev ilişkisini bir sonraki dersimizde göreceğiz. O yüzden burada da türev kullanmadan fonksiyonumuz da ikinci dereceden bir fonksiyon olduğu için parabol bilgilerimizi kullanarak yapacağız. Zaten bakın şu soru farklı dilde yine karşımıza çıkmıştı parabol konumuzda AYT kampımızdan hatırlarsınız. Dolayısıyla yabancısı değiliz aslında. Bir kere arkadaşlar eksi 2 3 kapalı aralığında tanımlı olduğu için fonksiyonum. Şöyle ben grafiğini de oluşturacağım yavaş yavaş. Şurası eksi 2 olsun, şurası 3 olsun. Bu aralıkta olacaktır bu parabolik grafik. O zaman arkadaşlar ben eksi 2 ve 3 yani uç noktaların görüntülerini bularak başlayayım. F eksi 2 nedir? Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2 çarpı eksi 2 artı 3. Yani 4, 4, 8, 3 daha 11 oldu. Demek ki arkadaşlar eksi 2'deki görüntüm nedir? 11'dir. Şurayı işaretleyelim. Şurası da y ekseni. Burada bitiş noktam ya da başlangıç noktası da diyebiliriz. Peki 3'te ne oluyor? Görüntümüze bakalım. F3 eşittir. 3'ün karesi eksi 2 çarpı 3 artı 3'ten 9 eksi 6 3, 3 daha 6 yaptı. Bakın 3'te de görüntüm ne geldi arkadaşlar? 6 geldi. Demek ki şurası da bitiş noktam. Hatırlayın parabol konumuzda bu sorudan benzerlerini çözerken size ne demiştim arkadaşlar? Eğer tepe noktasının apsisi tanım aralığımızın içerisine düşüyorsa onun da görüntüsünü mutlaka bulun. Çünkü uç noktalardan daha küçük değere ya da daha büyük değere sahip olabilir. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi R'ye bakacağım. Yani tepe noktasının apsisini nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a. B dediğim x'in katsayısıdır eksi 2. A dediğim x karenin katsayısıdır 1. 2 çarpı 1 formülümüz bu şekildeydi. Buradan da arkadaşlar R ne geldi? 1 geldi. Bana ne lazım? Tepenin ordinatı lazım. Tepenin koordinatları nasıldı? R'ye K'ydı değil mi? K'yı bulmak için ne yapacağım? Siz bir noktanın ordinatını bulmak için ne yaparsınız? Fonksiyonda x yerine apsisini yazarsınız. Biz de apsisini bulduk? 1 bulduk. O zaman K F1 olacaktır. Yerine yazıyorum. 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 artı 3 oldu. Yani eksi 1 artı 3'ten 2 olarak bulundu. Demek ki arkadaşlar tepe noktamız 1'e 2'ymiş. Onu da burada işaretleyelim. Bakın şurası 1 olsun. Şöyle görüntüsü de 2 olacaktır. Şimdi o halde bu 3 noktadan geçen grafiğimizi çizelim. Parabolik olacak ve tepesi de şurası olacak arkadaşlar. Şöyle gelecek. Tepe noktası oluştu. O zaman artarak devam edip şurada bitecektir. İşte arkadaşlar f fonksiyonumuzun grafiği bu şekilde. Şimdi gelelim öncüllere. Birincide diyor ki x eşittir 3 apsis noktasında yerel maksimum vardır diyor. 3 apsis nokta burada arkadaşlar bakın. Komşuluğunu alın hemen bitişiğinden. Bakın yanındaki noktalardan daha büyük değere mi sahip? Evet. Maksimum değerimiz bu. O yüzden yerel maksimumdur ifadesi doğru. İkinci öncülde eksi 2 11 açık aralığında yerel minimum noktadır diyor arkadaşlar. Yani bana nereyi söylüyor? Şu noktayı bakın. Buradan bir kesit alın arkadaşlar. Bakın şu noktamız yanındaki noktalardan daha büyük değere sahip. Maksimum nokta. Ama burada ne diyor? Yerel minimum noktadır diyor. Bu yanlış oldu. Üçüncüde ne diyor? X eşittir 1 apsis noktasında yerel minimum vardır. Yani tepenin apsisinde diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle komşuluk alırsak bakın burası inebildiği minimum seviye. Tepe noktası zaten. Parabol konusundan da hatırlayın yine orada şu tarz sorular çözüyorduk. İkinci dereceden verilen fonksiyonun minimum değerini soruyordu bana ya da maksimum değerini. Hep ne yapıyorduk? Tepenin ordinatına bakıyorduk.
Burası tepe ise arkadaşlar bunun minimum noktasıdır zaten. Parabolden öğrendiğimiz bilgiyle söylüyoruz bunu. Şimdi ne deriz? Yerel minimum noktadır deriz doğal olarak. O zaman 3. öncülde doğru olmuş oluyor. Yani cevabımız 1 ve 3 olup D şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde reel sayılar kümesinin bir alt kümesine tanımlı f fonksiyonunun grafiği bize verilmiş arkadaşlar. Diyor ki f fonksiyonunun kaç farklı x tam sayısı için bir ekstremumu vardır diyor. Soldan sağa doğru gidelim arkadaşlar. Bakın eksi 3 uç noktadır. İçi dolu, tanımsızlık yok. Dolayısıyla bir ekstremum noktadır diyebiliriz. Eksi 3'ü alıyoruz. Devam ediyoruz. Eksi 2'de bir tanımsızlık var. Burada ekstremum nokta oluşmaz. Eksi 1'de tanımsızlık var ama bakın yukarıda içi oyulmuş aslında. Yukarıda görüntüsü var. Eksi 1'e karşılık ne veriyor? 2 veriyor. Ve arkadaşlar şöyle komşuluğunu aldığınızda bakın yakındaki noktalardan daha yukarıda. Dolayısıyla aynı zamanda bir yerel maksimum noktadır. O yüzden bu noktayı da alıyoruz. Eksi 1'i de işaretleyelim. Devam ediyorum. Bakın 0 noktasında tam şurada bir kırılma var. Yine komşuluğunu alın. Yakındaki noktalardan daha küçük. Yani bir yerel minimum noktadır burası. Dolayısıyla bunu da yine ekstremum nokta olarak alıyoruz. Bir noktasında bakın yukarıda yakındaki noktalardan daha yukarıda olduğu için bir yerel maksimum nokta söz konusudur. O yüzden bir noktasını da alıyoruz. Devam ediyorum. 2'de tanımsızlık var. Geçtik. 3'te arkadaşlar burada ekstremum nokta olur mu? Olmaz. Çünkü artanlıktan azalandan vesaire geçiş olmuyor. Yani bir dönüm noktası değildir. Komşuluğundaki noktaları inceleyin. Buradakiler daha aşağıda. Dolayısıyla yerel minimum olmaz. Buradakiler daha yukarıda. Dolayısıyla yerel maksimum olmaz. 3 noktası. O yüzden bunu geçtik. 4'te tanımsızlık var. Dolayısıyla ekstremum nokta yoktur. 5 ise uç nokta arkadaşlar. Burada da ekstremum nokta söz konusudur. Dolayısıyla 5'i de alıyoruz. O zaman kaç noktamız oldu? 1, 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere cevabımız B şıkkı olacaktır. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Tanım kümesi eksi 5 bölü 2 5 bölü 2 açık aralığı olan f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış arkadaşlar mutlak değerli olarak. Diyor ki f fonksiyonu için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar yine burada f fonksiyonu grafiğini çizerek yorumlamak istiyorum ben sizlere. Ve ilk başta da mutlak değer yokmuş gibi düşüneceğim. Yani fx eşittir x kare eksi 4 fonksiyonunu düşünüyoruz. Parabolik bir fonksiyon değil mi? Ve içerisinde x'li terim olmadığı için bunun tepe noktası nerededir? Y ekseni üzerindedir. Bunları parabolden biliyoruz. Veya bunu direkt göremezseniz, bu sonuca varamazsanız tepe noktasının apsisini bulun. Eksi b bölü 2a'dan b 0 olduğu için 0 bölü 1 0'dır. Dolayısıyla apsis 0 geldiği için demek ki tepe noktası y ekseni üzerinde olacaktır diyoruz. Peki arkadaşlar x ekseni nerede keser? 0 eşitlediğimde x eşittir bir eksi 2 bir de artı 2 geliyor değil mi? Dolayısıyla burada grafiği şöyle çizebilirim. Ve kolları da ne tarafa doğru olacak? X karenin katsayısı artı olduğu için yukarı doğru dönük olacaktır. O zaman arkadaşlar grafiği şöyle oluşturabilirim bakın. Tepe noktasından y ekseni geçecek dedik. Şu şekilde y ekseni olsun. X eksenini de eksi 2 ve 2 simetrik noktalarından kesecek. Şöyle yazabiliriz bu şekilde. Peki tepenin ordinatı nedir arkadaşlar? X'e 0 vererek bulunuyordu. X'e 0 verdiğimizde y eşittir eksi 4 geldi bakın. Dolayısıyla burası eksi 4 oldu. Şimdi ama benim bu çizdiğim fonksiyon nedir? Fx eşittir x kare eksi 4 fonksiyonu. Fakat benim orijinal fonksiyonum nedir? Mutlak değer x kare eksi 4.
Yine fonksiyonlar ünitemizden hatırlayın. Bir fonksiyonu mutlak değer içine soktuğunuz zaman onun grafiğini ne yapıyordu arkadaşlar? X eksenin altındaki parçaları yukarı katlıyordu simetrik olarak. Ama şu üstteki parçalar olduğu gibi duruyordu değil mi? Bakın şunları şöyle belirginleştirelim tekrardan. Ama alttaki şu parça simetrik olarak şöyle katlanacaktır. Ve simetrik olarak katlandığı için bakın burada x ekseni bir ayna vazifesi görüyor. Y ekseni kestiği noktanın x eksenine uzaklığı 4 birimse o zaman burada da 4 birim olacak. Yani şu nokta ne olacak arkadaşlar? 4 olacaktır. O halde şimdi x kare eksi 4'ün grafiğini siliyorum şu şekilde. Bakın bu kalan mavi grafik neyin grafiği oldu? Şu mutlak değerli fonksiyonun grafiği oldu. Yani orijinal grafiğimizi elde etmiş olduk. Fakat bir mesele daha var arkadaşlar. Bizim tanım kümemiz sınırlı. Eksi 5 bölü 2 ile 5 bölü 2 açık aralığında. Ve eksi 5 bölü 2 nedir aslında? Eksi 2,5'tur. 5 bölü 2 nedir? 2,5'tur. Bizim x ekseni kestiğimiz noktalar neydi? Eksi 2 ile 2. Demek ki arkadaşlar bizim tanım kümemizin içerisine düşüyor x ekseni kestiği noktalar. Çünkü eksi 2,5 eksi 2'den daha küçüktür. Mesela atıyorum arkadaşlar şu nokta eksi 5 bölü 2 noktası olsun. Yukarı doğru çıkıyorum. Grafiğimizi de şurada kesiyor olsun. 5 bölü 2 de 2'den daha büyük olduğu için atıyorum şurası 5 bölü 2 olmuş olsun. Yukarı doğru çıkıyorum. Grafiğimi de şurada kesiyor olsun. Ve arkadaşlar bu iki nokta tepe noktasına ya da diğer bir deyişle simetri eksenine eşit uzaklıkta olduğu için bunların görüntüleri ne olacaktır? Aynı olacaktır. Yani şu şekilde mesela birleştirip aynı görüntüde kesişiyorlar diyebiliriz. Evet, şimdi grafiğimizi tekrar şöyle bir belirginleştirelim bakın. Buradan başlıyor. Sınırlı tanım aralığı içerisinde olduğu için şu şekilde devam ediyor ve yine 5 bölü 2 uç noktamızda duruyor. O zaman şuraları temizleyebiliriz. Evet, son hali şu turuncu grafik oldu ama bir şeyi atladık arkadaşlar. O da nedir? Bakın tanım kümemin uç noktaları açık. Yani tanımsızlar. Dolayısıyla ne yapacağım? Şunların içini boşaltıyorum arkadaşlar. Buralarda tanımsızlık var. O zaman bakın hemen ikinci maddeye gidiyorum gözümüze çarpmışken. X eşittir eksi 5 bölü 2 apsis noktasında yerel maksimum nokta vardır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü tanımsızlık var. İçi dolu olsaydı evet bir yerel maksimum noktaydı. Ama tanımsız olduğu için ekstremum nokta yoktur. Dolayısıyla ikinci maddeyi direkt kafadan attık. Birinci öncüle dönüyorum. 2, 0 noktası yerel minimum noktadır diyor. Neresi arkadaş orası? Burası bakın. Evet, burada bir kesit aldığınız zaman bakın şu nokta yanındaki noktalardan daha küçük. Dolayısıyla bir yerel minimum noktadır. Ve bana da yerel minimum nokta dediği için birinci öncül doğru olmuş oluyor. 3'e bakıyoruz arkadaşlar. Yerel maksimum değeri 4'tür diyor. Bakın buradaki değer kelimesine dikkat edin. Değer deyince yerel maksimum noktanın ordinatı aklınıza gelecek. Çünkü bunu biz fonksiyonlardan beridir hep söylüyoruz. Bir fonksiyonun değer kümesi ya da görüntü kümesi y eksenidir. O yüzden arkadaşlar değeri y ekseninde arayacaksınız. Şimdi y ekseninde 4 nerede bakın? Şurada. Peki burası bir yerel maksimum nokta mıdır? Şöyle kesit alıyorum. Bakın yakındaki noktalardan daha yukarıda burası değil mi? Bir dönüm noktası Artanlıktan azalanlığa geçiyor. O yüzden arkadaşlar yerel maksimum değeri 4'tür ifadesi doğru olmuş oluyor. Dolayısıyla da cevabımız 1 ve 3 olup D şıkkı olacaktır. Ve bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde türev ekstremum nokta ilişkisini inceleyeceğiz arkadaşlar ve toplamda 2 test çözeceğiz Ergi Yayınlarından. Burada dediğimiz gibi hiç türev yapmadan yerel ekstremum, yerel maksimum noktaları tanımış olduk. Sonraki dersimizde de dediğimiz gibi türevle ilişkisini inceleyeceğiz. Derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.